Meme kanseri dünyada en sık gözüken kanserlerin başında gözüküyor. En sık gözüken kanser meme kanseri. Ama kansere bağlı ölümlere baktığımız zaman akciğer kanserinden sonra ikinci sıklıkta gözüküyor. En sık kadınlarda sık gözükmekle beraber erkeklerde de yaklaşık binde bir oranında görülme riski mevcut. Türkiye'de görülen istatistikler aslında Amerika'ya ve dünyanın birçok ülkesine paralel gidiyor. Artık her zaman söylediğimiz gibi ömür boyu bir kadının her 12 kadından birinin meme kanserine yakalanma riski mevcut. Bu özellikle orta yaş grubunda, 55-60 yaş grubunda en yüksek riskli seviyeye ulaşıyor. Sonrasında azalmaya başlıyor. Ama özellikle 40 yaşından sonra, altını çizerek söylüyorum, her kadının mutlaka mamografi çektirmesi lazım. Aslında birçok farklı araştırmayla pandeminin meme kanseri üzerindeki etkilerini gözlemledik. Hem bizim klinikte hastalarımızla beraber yaptığımız gözlemler var, hem de uluslararası dergilerde yayınlanan çalışmalar var. Bizim günlük kliniğimizde gördüğümüz, özellikle pandeminin başladığı 2019 ve 2020 döneminde hastaların taramaya gelmemeye başlamaları. Taramadan kastım mamografi çekilip kanser öncesi kanser taramasını kastediyorum. Özellikle pandemi döneminde bunu aslında bizzat biz hekimler de istedik. Hastalarımıza mecbur kalmadıkça acil durumlar dışında hastanelere başvurmamalarını istemiştik. Çünkü o zaman pandemi bizim gündemimizdi ve tanı ve tedaviyi pandemiye, Covid-19'a ayırmış durumdaydık. O dönemde yaklaşık %70'lere varan başvuru sayısında azalma oldu. Bu bizim kontrollü bir şekilde istediğimiz bir geri çekilmeydi. Fakat sonrasında çalışmalar gösterdi ki pandemi koşullarının iyileşmesiyle beraber biz pandeminin etkilerini daha sık görmeye başladık. Hala 2018'de ve 2020'de yapılan çalışmalarda, Amerika'da 120 bin hasta üzerinde yapılan bir çalışma bu. Yaklaşık %10 oranında başvuruda pandemi öncesine göre geri kalmış durumdayız. Bunun etkisi ne oluyor? Bizim taramanın üstünde bu kadar durmamızın sebebi erken evre meme kanserini yakalamamız. Dolayısıyla %10'luk bir hasta grubu erken evrede meme kanseri tanısı alacakken aslında orta veya ileri evrelerde kanser tanısı alacaklar. Erken evre, evre 1 ve 2 meme kanserlerinde bizim tedavi şansımız ve tedavi başarımız yaklaşık %95, %99'a kadar çıkabiliyor. Neredeyse kür kabul ettiğimiz tama yakın tedavi şansımız var. Fakat evre ilerledikçe bu şansımız düşüyor ve mortalite gündeme gelmiş oluyor. %95'lerden %70'lere, %60'lara varan bir geri çekilmeden bahsedebiliriz burada.
Bizim hastalarımıza şöyle bir önerimiz var. Pandemi koşulları artık hem bakanlığımızın hem de tüm dünyanın uyguladığı sağlık politikaları sonrasında kontrol altına alınmış durumda. Pandemi korkusuyla meme kanseri korkusunu ve tarama korkusunu lütfen birleştirip gelmemezlik yapmasınlar. Pandemi koşullarını artık nispeten kontrol altına almış bulunmaktayız. Dolayısıyla bizim önceliğimiz tekrar meme kanseri ve kanser taraması oldu. Bizim hastalardan ricamız şu: lütfen daha önceki gibi kendi rutin tarama programlarına devam edenler devam etsinler. Daha önce bu programa uymamış, bu programa gelmemiş 40 yaş üstü kadınları özellikle bu ay farkındalık ayında tekrar altını çizerek söylüyoruz. 40 yaş üstü kadınları mutlaka meme kanseri taraması için sağlık kuruluşlarına bekliyoruz. Şunu hiçbir zaman unutmamalıyız ki meme kanseri artık tedavi edilebilir, önlenebilir ve komplikasyonları önüne geçilebilir bir kanser türüdür. Dolayısıyla meme kanserinde biz kanserden değil, geç kalmış hastalardan korkmaktayız. Meme kanserinden ziyade geç kalmak hem tanı hem tedavide daha kötü sonuçlara yol açmaktadır.